Bu ne ya? Biri bunun ne olduğunu anladı. <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey özentilikten kurduk işte ya. Hayatta kimseye özenmeyeceksiniz arkadaşlar. Şer Birliği'ne hoş geldiniz. Şer Birliği'nin birinci kuralı hiç kimseye özenmemektir. İyi akşamlar. Ama böyle bir şey ben siz ne yapacaksınız? <laughs> Siz hiçbir şey yapmayacak mısınız? Böyle beğeni falan mı atacaksınız sadece? Hiçbir şey yapılmıyor mu bundan be? Ay. Dur bakayım, çözeriz biz bunu da kız iyi oldu der. <laughs> Üf, bir şey diyeceğim, moderatör olarak Enes falan ekledim. Enes'e Çağatay'ı ekledim. Bunların da muhabbeti hiç çekilmez ikisinin. İnşallah daha çok Mensa ile Deniz yazar da. Ha, onların muhabbeti daha çekilebilir. Diğer ikisinin aman Allah'ım yani. <laughs> Ben kaç yıldır zor katlanıyorum. Şimdi olayı çözdüm. Olay şuymuş. Buradan ben sizi darlayabiliyorum. Siz beni asla darlayamıyorsunuz. <laughs> O yüzden şimdi herkes yandı. Buraya giren herkes yandı. Neden yandık diye soracak olursanız, Allah ben artık canım sıkıldıkça tüm gün buradan darlarım herkesi. Oh mis. Mis gibi vallahi ya. Bayıldım. Bu arada Şer Birliği'nin dikkatini az önce bir DM'den gördüğüme göre saat 2 ile 4 arasında meteor yağmuru gözlemlenecekmiş. İzlemek isteyenler izleyebilirler. İşte ya sadece Barış Özcan değil. Ya sadece neydi bilim evrim ağacı. Ha o değil. Biz de varız be bu masada. Uzay, bilim, her şey. <laughs> Gelen bir bilgiye göre ışık kirliliğinin az olduğu bölgelerde daha net görünecekmiş. Bunu da belirtmemi istedi bir dost. Öf, bir şey diyeceğim bu arada. Bizim başımıza bin türlü bela gelmiş tüm gün arkadaşlar. Bize ne be Mete oradan? Allah Allah. Meteler düşünsün. <laughs> Ay çok eğleniyorum. Çok güzelmiş burası. Tadını kaçırmasam mı acaba? Yarın mı sizi darlasam? Üf, ne zaman istersen o zaman darlarım. O zaman gruba katılmasaydınız, gelmeseydiniz. Bana ne? Artık ben bu gruptan komikli videolar atarım size. İşte ben çıkıyorum ne giyeyim diye sorarım. Ne bileyim başka. Ay çok güzel buldum. Varoş varoş TikTok videoları <laughs> Size onları atarım. Arada böyle ses kaydı atarım. Siz bu ses kaydını atarken suratımın ne hale geldiğini tahmin etmece oynarsınız falan kendi içinizde. Öyle yani. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan Şer Birliği'mize. Başka insanlara şer saçalım, kendimize neşe saçalım diyor. Bu artık saçma ve uzun sohbeti sonlandırıyorum. Yeter, çok konuştum, çok boş yaptım size.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar.
Bundan sonra böyle date'e falan giderseniz ya da böyle hiç istemediğiniz biriyle falan buluşursanız siz DM'den bana yazın. Instagram bildirimini de açın. Ben buradan aralıksız mesaj, ses falan göndereyim. Çabuk eve gel. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Beni hak edecek ne yaptınız acaba ya? Fakir mi doyurdunuz? Birine iyilik mi yaptınız? Ne yaptınız ya? Beni hak ettiniz. <laughs> Bundan sonra ay bakın şimdi ne yapacağım. Ay çok heyecanlandım. Şu anda bekliyorum. Bekliyorum. Bilerek 23.59'da şey. Ay çok güzel. Ben bunu tek başıma evde yapıyordum. Bak şimdi. <laughs> Şimdi yayınları tabii açmadığım etmediğim için bir süredir biliyorsunuz. Evde kendi kendime yapıyordum. Kendi kendime bağırıyordum. Böyle gofret falan da suratıma avel avel bakıyordu. Artık ben buradan size şey yaptırırım efendim. Kız saat de bir türlü. Ha 0 0 direkt tutun, direkt tutun. Tuttum. <laughs> Hadi iyi geceler herkese. Bir de bir dakika, iyi geceler demiştim ama şimdi DM'den <laughs> birisi demiş. Bu ne oğlum? Şey gibi inanılmaz. DM'den bir arkadaş <laughs> demiş ki arkadaşlar istediğin insanları işte alabiliyorsun, edebiliyorsun. Sonra işte baktın ki cozuttular, şutlayabiliyorsun demiş. Arkadaşlar ben hayır diyemediğim için, insanlara olmaz diyemediğim için terapi alıyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kimseye yetki metki veremem. Bok gibi de <laughs> konuşsa, bok gibi de konuşsa ben onu grupta tutarım. Hepimize bela olur. O yüzden gerek yok. Bak mesela Enes'e verdiğime bile çok pişman oldum. Bak kimse yazmasın ha. Burası benim grubum. Anladın mı Enes Efendi? Enes Çağatay, buraya gelirseniz de yazmayın kardeşim, istemiyorum. İstemiyorum ya. Ben bir hata yaptım, artık çıkaramam sizi. Çünkü ben hayatımdan insan çıkaramıyorum. <laughs> Yanlış yapsa bile. Tamam mı?